Herkese iyi günler, kolay gelsin. Yine bir Samsung kart geldi. Şöyle bir koduna bakalım. Samsung Eco Bubble çamaşır makinesi. Silikonlu kart. Bu kartın arızası daha önce gelen arızalardan kronik bir arızası var bu kartın. Kart çalışıyor, su alıyor, bekliyor. Program ilerlemiyor. Motor dönmüyor, kazan dönmüyor. Öyle bekliyor. Kendi kendine bekliyor sabit. Hiçbir şey yapmadan hata kodu da vermiyor. Böyle bir arızası mevcut. İstanbul Kartal'dayız. Samsung, L G ve bütün beyaz eşya ve klima kartlarını tamir etmekteyiz. Şehir dışından da gönderebilirsiniz. Kartın tamiratı yapıldıktan sonra müşteriye ulaştırılacak. Herkese iyi günler diliyorum. Evet, kartın tamir işlemi bitti. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. Şehir dışına gidecek. Bolu'dan geldi galiba. İstanbul Kartal'dayız. Şehir dışından da beyaz eşya elektronik kartlarınızı bize gönderebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.